Hashimoto'yu konuşalım istiyorum. Ee, aslında Hashimoto'yu hep duyuyoruz ama nedir tam olarak Haşimoto ve neden oluşur?
Evet, Haşimoto çok sık bir rahatsızlık. Aslında son yıllarda gitgide sıklığı artan bir rahatsızlık.
Evet.
İşin ilginci şu anda Haşimoto hastalığına sahip olan kişilerin sadece yüzde onu Haşimoto olduğunu biliyor. Bu kadar sık duyuyoruz, insanlar bu kadar çok teşhis alıyor.
Evet.
Bunun yaklaşık olarak on katı kadar da henüz teşhis almamış, Haşimoto olduğunu bilmeyen insanlar var.
Bilmeyenler var.
Genelde kadınlarda yaygın. Çünkü kadınlar biliyorsunuz bu otoimmün hastalıklarda biraz daha duyarlı. O naif yapıları bir şekilde otoimmün hastalıklara karşı, evet, hassas yapı burada da kendini gösteriyor.
Evet. Hassasız hocam biz. Evet.
Çok bire on oranı neredeyse kadın erkekte de bu şekilde var.
Öyle mi?
Şimdi neden insanlar Haşimoto hastalığına sahip olduklarını bilmiyorlar?
Neden? Evet.
Çünkü bizim klasik tıp yaklaşımımızda Haşimoto hastalığının bir tedavisi yok.
Hı.
Dolayısıyla da biz tıbbi öğretide yaklaşımımız şudur. Bir test yaptıracaksak o testin sonucunda aksiyonumuz değişecek mi? Bir tedavi planımız değişecek mi? Ona bakarız. Eğer bir tedavi planımız değişmeyecekse o testi yapmayız. Boşu boşuna niye test yapalım deriz.
Tabii.
Dolayısıyla da şimdi baktığınız zaman bir hekim eğer T üç, T dört, T S H gibi değerlere baktığında çok büyük bir problem görmüyorsa acaba bu kişi Haşimoto mu? Ben bunun bir de anti-T P O gibi, anti-T G gibi testlerine bakayım demiyor. Neden demiyor?
Neden demiyor?
Bir aksiyon almayacak, değiştireceği bir şey yok. Ne zamana kadar? Haşimoto hastalığından dolayı tiroid dokusu kendi bağışıklık sistemimizin hücrelerinin hedefi haline geliyor ve bağışıklık sistemimiz ona saldırıyor. Bir inflamasyon yine ortaya çıkıyor.
Hmm.
Biliyorsunuz biz fonksiyonel tıpta hep inflamasyondan bahsederiz.
Evet.
Bu inflamasyon neticesinde tiroid bezi iyice harap olup belli bir noktadan sonra da artık tiroid hormonu üretemez hale geliyor. İşte o zaman diyor ki ben o zaman tiroid hormonu vereceğim. Ama şu an bu noktada değil. Haşimoto teşhisi koysam ne olur? Anti-T P O, anti-T G baksam ne olur? Bu teşhisi koyduğumda ne değişecek? Hastaya bir şey öneremeyeceğim ki diyor. O yüzden klasik tıp yaklaşımının bu yapısından dolayı Haşimoto hastalığında teşhislerimiz şu an olması gerekenin çok çok azında. Peki diyeceksiniz ki teşhis koyulsa hani klasik tıp yaklaşımının yanında fonksiyonel tıp olarak neler yapılabilir?
O yüzden de kimsenin haberi yok. Neler yapılabilir? Evet, fonksiyonel tıptaki yaklaşım nedir?
Bunları biz Biz bunun için aslında istiyoruz ki bir insanların genellikle bazı şikayetleri varsa sadece T üç, T dört, T S H'a bakarak senin tiroidlerin normal denip geçildiği halde Haşimoto hastalığı olabilir ve bu ileride daha büyük bir tiroid problemine, hipotiroid dediğimiz duruma neden olabilir. Bunun farkına varılmasının önemli olduğunu düşünüyoruz. Ben özellikle bir kişi saçlarında dökülme yaşıyorsa, kilo vermekte zorlanıyorsa, kronik yorgunluğu varsa, kabızlığı varsa, cilt kuruluğu varsa, bunların hepsi veya birkaç tanesi bir arada yaşıyorsa bu kişi aslında tiroidinin az çalıştığı bir durumda olabilir. İşte Haşimoto hastalığını düşündüren bulgulardan da bunları sayabiliriz. Biz böyle durumlarda diyoruz ki sadece T üç, T dört, T S H'ınız o normal aralıkta olması önemli değil. Bir kere optimum sizin için en ideal aralıkta mı, bu önemli.
Bir de tiroidle ilgili anti-T P O, anti-T G gibi tiroidinize karşı bağışıklığınız saldırıyor mu? Bunun bir testine bakalım. Çünkü şunu biliyoruz kılavuzlardan. Eğer anti-T P O değeriniz iki yüzün üstünde, yani yüksek derecede bir saldırı varsa sizin hipotiroidiye gitmeniz, yani ilaç kullanacak hastalar durumuna dönüşme ihtimaliniz çok daha yüksek.
Hmm.
Bunu önceden teşhis ettiğimizde, yani anti-T P O'nuz altı yüz iken, beş yüz iken, dört yüz iken teşhis ettiğimizde o zaman biz yine fonksiyonel tıp yaklaşımında kök nedenlere odaklanıyoruz.
Evet.
Kök nedenler bir, İnflamasyonun sebebi bağışıklık sistemimizin aşırı uyarılıp tiroidimize saldırmasının temel sebeplerini ortadan kaldırmak istiyoruz. Bu gluten ya da süt ürünleri gibi vücudumuzun özellikle duyarlı olduğu gıdalar olabilir. Bir, antioksidan eksikliği yaşıyor olabiliriz. Çünkü özellikle Haşimoto hastalığında oksidatif stres yüksektir. Yani glutatyon vererek veya glutatyonun yüksek düzeyde salgılanmasını oluşturacağımız bazı protokollerle sağlayarak o oksidatif stresle mücadele edebiliriz. Hı hı. Ve İnflamasyon, yani vücudumuzda oluşan o yangı, inflamasyonla mücadele etmek için D vitaminimizi yüksek düzeyde tutuyoruz. Omega üç alınması, kurkumin gibi bazı şeylerin kullanılması. Bunlarla beraber bir de tiroidimizde eğer inflamasyon varsa bunun bilimsel olarak randomize kontrollü çalışmaları da yapılmış. Düşük doz lazerler var. Düşük doz lazeri tiroid dokunuza tuttuğunuzda ciddi anlamda o belli bir protokol eşliğinde böyle altı seanslık, on seanslık seanslar halinde uygulandığında hem o anti-T P O değerinizi düşürüyor, hem T S H değerinizi optimize ediyor, hem tiroid fonksiyonlarınızı, hem de eğer ilaç kullanır haldeyseniz bile, yani ilerlemiş artık ilaç kullanacak düzeye gelmişseniz bile Haşimoto hastalığında bu lazer tedavisi gerçekten işe yarıyor ve bunun bilimsel çalışmaları yapılmış. Dolayısıyla da ben bir, burada bizi dinleyen arkadaşlarımıza şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Bahsettiğimiz o şikayetlerden bazıları sizde varsa, doktorunuza gittiğinizde tiroidiniz normal aralıkta dedilerse bile anti-T P O ve anti-T G tahlillerinizi yaptırmaya çalışın.
Hı.
Yaptırdığınızda eğer bunlardan anti-T P O, anti-T G yüksekse Haşimoto hastası olabilirsiniz. Ve anti-T P O, anti-T G normal bile olsa bu şikayetleriniz varsa yüzde on beş onlarda yükselme olmadan da Haşimoto tiroiditi olabilirsiniz. Ultrasonda baktığımızda o tiroide saldırıların izlerini görebiliyoruz. Bizim bu bahsettiğimiz protokolde size en uygun beslenme planının bulunması, en uygun şekilde selenyum ve benzeri takviyelerinizin yapılması, omega üç ve diğerlerini saydığım gibi damar yolundan alınması gereken bazen glutatyon miktarınızı arttıracak takviyeler planlanması ve düşük doz lazer uygulamalarıyla birlikte gerçekten kendi hayatınıza çok büyük bir dokunuş yapabilirsiniz.
Evet.
Çünkü Haşimoto aslına bakarsanız otoimmün hastalıkların bir kapısını açan kapı, şey gibi düşünebilirsiniz.
Hmm.
İlk hastalık gibi düşünebilirsiniz. Burada yapmanız gerekenleri yapıp bağışıklığınızı sakinleştirmezseniz bu başka otoimmün hastalıklara da davetiye çıkartabilecek, evet, oraya doğru gidebilecek bir konuyu oluşturuyor.
Evet. Bir sinyal veriyor yani.
Biz genellikle Haşimoto hastalarının bir, kendilerini tanımalarını, özellikle önlem almalarını ve bunu çok da kafalarında büyütmemelerini düşünüyor. Çünkü bazen de çok korkarak ki ben Haşimoto hastasıyım ne olacak? Çok ciddi bir rahatsızlık değil.
Evet.
En en kötü ihtimalle tiroidinizi kaybedersiniz. Bu da sizin için bir ilaç e, kullanımıyla neticelendirilir ama hani çok ciddi bir hastalık değil ama yaşam kalitesini bozabiliyor.
Evet.
O kronik yorgunluğu, cilt kuruluğu, saç dökülmeleri, kabızlık, kilo verememe, devamlı odaklanma problemleri ve başka şeyler yaşam kalitesini etkiliyor.
Tabii.
Biliyorsunuz biz fonksiyonel tıpta ille de büyük hastalıklara noktasına gelene kadar beklemiyoruz. O fonksiyonel bozukluklar ortaya çıktığında fonksiyonel tıbbın devreye girmesini sağlıyoruz.
Doğru. Evet. Peki hocam, bu tiroidimiz neden sürekli inflamasyon halinde? Tiroid kendi kendini niye tedavi edemiyor, onaramıyor?
Aslında Haşimoto hastalığında tiroid kendi kendine saldırıyor gibi bir durum var.
Evet.
Çünkü bağışıklık sistemimizle ilgili problemlerde gözümüzü, merceğimizi direkt bağırsaklara çevireceğiz.
Hmm.
Bizim şu anda yaşadığımız en büyük sıkıntı bağırsaklarımızda geçirgenlik olması, bize dokunabilecek gıdaların hayli daha fazla geçişken olması, bağırsakta o geçişkenlikten dolayı, geçirgenlikten dolayı daha fazla içeriye doğru geçiyor ve bağışıklık hücrelerimizi aşırı uyarıyor. Mesela glutene bir miktar duyarlılığımız var. Geçirgen bağırsak da bununla eklendiği zaman bu sefer glutene karşı vücudumuzun bağışıklık sistemi aşırı tepki veriyor. O tepkinin bir benzerini tiroid dokusuna da veriyor. Veya bunun aynısını süt ürünlerinde de geçerli olur. Biz genellikle bunların hangisini çok kestiğimizde ve dikkat ettiğimizde anti T P O'lar düşüyor, kişi daha iyi hissediyor ya da ultrason görüntüsü düzeliyor. Bunların hepsine bakarak o kişiye özel bir beslenme planı e, oluşturulmasını çok önemsiyoruz. Haşimoto hastalığında dediğim gibi e, klasik tıpta rutin bir tedavi protokolü olmadığı için teşhis gerçekten çok az olarak yapılıyor.
Evet.
Ona rağmen herkes şu anda haşimoto hastasıyım, bende de haşimoto çıktı gibi çok fazla insandan duyuyorsunuz. Aslında bu e, buzdağının küçük bir kısmını, yani suyun üstündeki kısmı, suyun altında birçok benzeri şikayetleri olan ama haşimoto teşhisi almamış, aslında tiroidle ilgili bir şikayeti olduğunun farkında olmayan, sadece T üç, T dört, T S H'ı normal olduğu için normal olduğunu zanneden birçok e, hanımefendi var.
Olmayan. Evet.
Çünkü genelde kadın hastalığı olduğunu söylemiştim. Burada e, Hashimoto'nun insanların özellikle otoimmün hastalıkların ilk kapısını açan hastalık olduğunu tekrar belirtmek istiyorum ve o yüzden bu ilk kapıda bunu durduralım. Yoksa bu romatolojik hastalık olarak, bağırsak hastalığı olarak, beyinde multiple skleroz olarak, başka otoimmün hastalıklar olarak bize e, ileri vadede sıkıntılar oluşturabilecek bir sürecin e, ilk habercisi olabilir.
Evet. Evet, gözden kaçırmamak gerekiyor bu tahlilleri de.
Evet.
Peki hocam, bu anlattığınız şikayetlere sahip olan insanlar ne yapsınlar? Hangi laboratuvar testlerini yaptırsınlar? Siz neler öneriyorsunuz?
Şimdi öncelikle laboratuvar e, testlerinde tiroidde T üçün, T dördün, T S H'ın bizim fonksiyonel tıp bakış açısıyla ideal aral-, ideal bölümde olduğundan emin olmamız lazım. Çünkü normal aralık çok geniş. sıfır dörtten dört nokta dörde kadar T S H'ı normal kabul ediyor. Halbuki o kişinin ideali belki bir, bir buçuk, iki aralığında olması lazım. Bir, bu aralıklar, serbest T üç, serbest T dördün aralıklarına iyi bakıyoruz. İkinci olarak eğer hiç anti T P O, anti T G yaptırmadılarsa, bu şikayetleri varsa mutlaka hekimlerine ısrarcı olsunlar. Eğer hekimleri bir şekilde ben gerek görmüyorum diyorsa kendileri bunun imkanlarını zorlayarak bu anti T P O ve anti T G'yi yaptırsınlar. Üçüncü olarak tiroid ultrasonu çok değerli bilgiler veriyor bize. Bu bir bütündür. Tiroid ultrasonunu da buna eklemek gerekir. Hı. Fonksiyonel tıp bakış açısıyla genellikle, e, gerçekten, e, glutene karşı duyarlılıklar, e, C R P gibi değerler, vücudumuzda inflamasyon olan inflamasyon göstergeleri, e, demir, magnezyumun hücre içi düzeyi, selenyumun hücre içi düzeyi, çinkon hücre içi düzeyi, bunların hepsinin beraber değerlendirilmesi çok önemli oluyor. Burada aşama olarak sıralarsak tiroid ultrasonunu, anti T P O ve anti T G'yi önceliyorum. Bunlar birçok yerde bulunabilecek şeyler. Eğer imkanları varsa da bu konuyla ilgili fonksiyonel tıp yaklaşımına sahip olan bir hekimden destek almaları çok iyi olur.
Çok teşekkür ediyorum bu kıymetli sohbet için.
Ben teşekkür ederim.